Siz benim bir şey mi oluyorsunuzdur? Valla.
Yok. Karamanlı.
Valla.
Karamanlı Şevket, Şevket Özküçük'ün kızı.
Müfettiş Bey'in kızı vardı Aynur Hanım.
Hayır değil.
Değil.
Değil. Beni tanıyabildiniz mi?
Güzel.
Beni tanıyabildiniz mi?
Tabii, aa, aa, ne bileyim.
Annemi tanır mısın?
Tabii, tabii. Burada mı? Burada mı?
Burada.
Hani nerede?
Elekte.
Elek, hangi elekten? Türk'ün selektöründen.
Evet.
Allah'ımız ben şu bu milletleyim demiyor. Ben Allahu Azimüşşan Hazretleriniz Türk'ümle beraber diyor. Ne büyük tefsirat, ne büyük mazhariyet.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şu e, Karaman şiirini almak
Karaman'a hasretliğim, üzüle üzüle bitmez. Yollar bir ip, dağlar düğüm, çözüle çözüle bitmez. Kalesi tek bir şaheser. Hatuniye dilsizdir susar. Mansur Dede, Abbas, Hisar, gezile gezile bitmez. Sabah erkekler işine, döner akşamın beşine. Güğümler çeşme başına, dizile dizile bitmez. Çeşit çeşit fistanları, dile gelmez destanları. Güz gelince bostanları bozula, bozula bitmez. Kırmali yolların sonu, Şam kapıya bakar yönü. Kırmali'den öte yanı kazıla, kazıla bitmez. Git, gör imareti aman, kimler gelmiş zaman zaman. Velhasıla şu Karaman yazıla, yazıla bitmez.
bir de
Teşekkür ederim. Karaman'a selam. Yollar mavi yeşil kavak. Gelin olmuş tüm ağaçlar. Yapraklar hep telli duvak. Yunus dergahından öte, yollar açık ziyarete. Aktekke'ye, İmarete, hele hele kaleye bak. Minareler ışıl ışıl, her biri bir mana taşır. Kişi cennete yaklaşır, adım adım, ayak ayak. İnder yeter lisanım, sana feda olsun canım. Selam sana Karamanım, selam benden, kucak kucak.
Teşekkürler.
Kimi namusa dokundu, kimisi cismi cana, zevk namına ne yaptımsa pişman oldum. Sadi Şirazi Hazretlerimiz demiş galiba değil mi?
Evet, evet.
Sadi Şirazi. Evet.
Eyüp Aleyhisselam'ın falan bir şiir vardı. Tasavvuf.
Ama
Onu istiyoruz. O çok güzel.
cihan var olmadan çekme Adem'de, Hak ile birlikte yektaş idim ben. Yarattı bu mülkü, çünkü o demde yaptım tasvirini. Nakkaş idim ben. Adem'in sulbünden şit olup geldim. Nuh-u Nebi olup tufana girdim. Yaptım Beytullah'ı, taş taşıdım ben. Horasan'dan gelen Bektaş idim ben. Zekeriya ile beni biçtiler. Yahya ile kanımı yere saçtılar. Yusuf geldim, çok peşime düştüler. Mehri Süleyman'a çok taşıdım ben.
Buraya
Kağıt var, versene. Şu arka arkaya okuyayım. O okuyabilirse.
Onu kendisi söyler.
Kendisi
Farabi'nin şeyini az önce söylemiştik ya, Farabi.
Hala yaşıyor. Bin senelik felsefesiyle Farabi. Düşünen başlar onun emrine hala tabi.
girdim kendime. Vallahi billahi.
Farabi çok büyük Türk düşünürü.
Türk düşünürüm.
Çok büyük değil, dünyanın en büyük filozofu.
Düşünürü. Evet.
Şarkın da garbında en büyük filozofu kabul edilen şahsiyet. İşte onun için
Buyur. Evde ezan kadar yaparsın.
Eczane şöyle
abi
Böyle. Ne kadar? Tuzsuz.
Paris'te kocasının ayarındaydı. Ve şeyi Röntgen şualarını icat ettiler. Kocasıyla beraber Röntgen şualarını icat ettiler. İyi geceler, iyi geceler.
Bir şeyler var mı?
Madame Curie.
Soğuk mu olsun var mı abi?
Var. Hepsi yedi gün.
Kola mı? Yedi gün.
Teneke mi olacak?
Böyle iki, iki,
Ne vereyim? Kola yedi gün.
Sarı siyah. Fark etmez.
Hangisini istersen onu vereyim.
Hangisi? Seviyorsunuz böyle?
Nerelisin? Çok güzel. Çok güzel. Evet. Eva, Eva diye bir karısı varmış.
E, Napolyon'un hanımı?
Napolyon Hanım'ını bilmiyorum. Napolyon Hanım'ını bilmiyorum. Hatta bekar mı sanıyorum?
Bekar değil de.
Bekar değil, değil mi? O kadar büyük adam olsun da bekar olsun değil mi?
Bekar olsun yani.
<laughs> Ancak, ancak benim gibi akılsızlar bekar dolaşır vallahi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Alem takmış koluna. Kasala kasala. Efendim ben boynum bükük ya.
Şimdi dondurma eriyecek hatta.
<laughs>
Oldu, hayırlı akşamlar.
Hayırlı geceler. <laughs> Ulan be mübarekler. Hiç olmazsa bana bir soğuk su ikram edin ya. O kadar şeylerin oldu.
Sen kola ikram edeyim, soğuk su ne arzu edersin?
Ya ya valla, Allah valla şimdi burada olduğunu bilseydim söylemedim o lafı.
Yok estağfurullah.
Ya, ya,
Kola, soğuk su ne arzu edersiniz?
Bir şeyler al.
Bir şeyler ikram edeyim ben.
Bir şeyler iç.
Ne arzu edersiniz?
ya, ya, ya.
Kola, su,
Değil mi ya? Su içeyim de değil mi?
ne ikram?
Değil mi?
Abi soda, su, kola ne arzu edersin?
Belki içemem, içemem belki, yanında dayanamam susuzluğa. Allah razı olsun güzel abi.
Bunu böylece ikram edeyim sen.
Başıma dikeyim değil mi?
Tabii tabii tabii. Sandalye vereyim mi?
Efendim yok.
Abim, abim bu beni üşüttü be.
Üşüttü mü?
Güzel abi çok üşüttü vallahi titremeye başladım.
O zaman ağzını kapatalım. Sen onu e, şey, ısındıktan sonra da içebilirsin.
Hadi. Allah razı olsun.
Boludur yani.
Allah razı olsun güzel abi. Allah razı olsun.
Şunun içerisine koyalım şöyle. Taşların içerisine dursun.
Biraz bir şeyler de şey, nasip olmasın mı?
Ha, şöyle. Hayır, hayır, hayır. Aa. Senin varlığını, senden aldığımız bilgilerimiz yeter.
Allah razı olsun. Sizden de aldığımız.
Yeğenim, ablamın oğlu.
Allah aşkına.
Evet.
Maşallah, maşallah. Bak, yiyeceğim.
Efendim.
Birazcık dinle.
Buyur alayım.
Bitsin de, bitsin de bir okuyuver ağzından.
Ben dükkandayım.
Hadi, hadi vallahi abi.
Şiir mi? Hiç fazladan.
Ha vallahi abi, hadi vallahi, hadi vallahi, hadi, hadi.
Şimdi okuyamam ya. Vallahi. Buyur.
Karaman'dan su içtik, Amerikalıyı geçtik.
Kim demiş onu?
Çataklılar. <laughs> Vallahi.
Allah Allah. Demek öyle.
Karaman Emniyeti, emniyetinden vardı. Bir eniştem.
Evet.
Kerim Bey.
Evet.
Eniştem, ablamın kocasıydı. Evet.
Başka şiir yok mu aklımızda olan?
Efendim.
Şiir. Çok güzel tasavvuf şiirler vardı ama.
Bir şiir
Alıyorum.
mestedince şarabı ezel gibi her mısrayla vehmolunur en güzel gibi. Başka bir şey yüzüm kaldı mı? En güzele eriştik.
Evet. Evet doğru.
Daha güzel olamaz en güzeli.
Olamaz.
Elhamdülillah. Yahya Kemal Bey.
Yahya Kemal Bey'in şiiri.
Bir şiir mestedince şarabı ezel gibi her mısrayla vehmolunur en güzel gibi.
Oo, çok güzel bir şiir.
Çok fevkalade.
Evet.
Elhan duyulmadıkça belagat giran gelir. Lafı güzaftan mütehassıl kesel.
Yaş fıstık var mı sizde?
Yok. Kendisi şuralarda gitmiş. Bir de
Berceste şiir başka, mesel başkadır Kemal. Pesten terane bir nice sözler mesel gibi.
evet.
Yahya Kemal Bilgin.
Bir de kendi şiiriniz vardı. Kendi yazdığınız, bir okudunuz burada ama unuttum.
Izdıraplar, gözyaşları, darbe, darbe, benlik harap. Nedir bu hal? Ne bu ya Rab?
Ne kadar?
iki milyon dört.
İşte arkadaşımız vardı, Sadi Güncüvi.
Evet.
Ne kadar benzer değil?
Evet.
Değil?
Evet.
Nasıl?
Şurada hem akrabamız hem de arkadaşımız, komşumuz.
Gö Göncüler vardı. Onların oğlu vardı.
Ona mı benziyor?
Ona benzedi.
Aynen benziyorsunuz, aynen ya.
Öyle mi?
Elhamdülillah.
Yer misiniz?
Çok teşekkür ederim. Hiç yiyince sahada yiyemiyorum. Her gün de arayacağım.
Oruç musun?
Dayanamıyorum. Aklımın halinden.
Bu saatte oruç mu olur?
Yok akşamları şimdi yersen diyor gece sahura kalkamıyorum diyor.
Her gün arayacağım.
Ha.
Sahada yiyemiyorum.
Gündüzleri her gün orucum diyor. Onun için şu anda yemem diyor yani. Gece sahurda yemem diyor şimdi yersin diyor.
Ha. Oldu. İyi akşamlar.
Afiyet.